Merhaba arkadaşlar, Gelişim Psikolojisi yedinci ünite testine başlıyoruz. bir. Orta çocukluk döneminde beynin temporal ve frontal loblardaki işlevler ve korteks kalınlaşması sonucunda korteksteki gri maddedeki artışa aşağıda verilen becerilerin hangisinde artışa neden olmaktadır? A. Matematik, B. Fen, C. Bilim, D. Sanat, E. Okuma. Cevabımız E. Okuma. iki. Amerikan Pediatri Akademisi'ne göre orta çocukluk döneminde görülen büyüme ağrıları kaç aralığındaki çocukların yüzde yirmi beş ile yüzde kırkını etkilemektedir? A. altı sekiz yaş, B. sekiz on yaş, C. sekiz on iki yaş, D. on on iki yaş, E. on iki on dört yaş. Cevabımız C. sekiz on iki yaş. üç. Puberte dönemi ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Fiziksel gelişimdeki önemli aşamalardan biri olan erinlik orta çocukluk döneminde gerçekleşmektedir. B. üç dört yıla yayılan bir süreçtir. C. Kız çocuklarında sekiz dokuz yaşlarında ortaya çıkmaktadır. D. Erkek çocuklarında on iki on dört yaşlar, yaşlarında puberte dönemi belirmektedir. E. Erinlik döneminde çocuklar fiziksel görünümlere yönelik ilgisi, davranışları, romantik ilişkilere olan ilgisi artmaktadır. Cevabımız C. Kız çocuklarında sekiz dokuz yaşlarında ortaya çıkmaktadır. dört. Motor gelişim temel hareket döneminin evreleri sırasıyla verilmiştir. A. Başlangıç, şekillenme, olgunluk, ustalaşma. B. Şekillenme, başlangıç, olgunluk, ustalaşma. C. Olgunluk, ustala-, ustalaşma, başlangıç, şekillenme. D. Başlangıç, olgunluk, ustalaşma, şekillenme. E. Şekillenme, olgunluk, ustalaşma, başlangıç. Cevabımız A. Başlangıç, şekillenme, olgunluk, ustalaşma. beş. Orta çocukluk dönemi, dönemi Piaget'in bilişsel gelişim evresine denk gelmektedir. A. Duyu evresi, B. Motor evresi, C. İşlem öncesi, D. Soyut işlemler, E. Somut işlemler. Cevabımız E. Somut işlemler. altı. Orta çocukluk dönemi kaç yaş aralığını kapsamaktadır? A. sıfır üç yaş, B. üç altı yaş, C. altı on iki yaş, D. altı sekiz yaş, E. on iki on dört yaş. Cevabımız C. altı on iki yaş.
yedi. Çocuklar bir kitabı ilk defa okuduklarında anlamadıkları bir paragraf ile karşı karşıya kaldıklarında öğrencileri paragrafı tekrar yavaşça okuyunuz gibi ipuçları veren bir öğretmen aşağıdakilerden hangisinin gelişimini sağlamaktadır? A. Dikkat, B. Bellek, C. Kısa süreli bellek, D. Çalışan bellek, E. Üst biliş becerileri. Cevabımız E. Üst biliş becerileri. sekiz. Orta çocukluk döneminde fiziksel gelişim ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Boyun uzaması yılda yaklaşık sekiz on santim civarındadır. B. Kilo artışı yıllık yaklaşık olarak iki iki buçuk kilo civarındadır. C. Erkekler genellikle kızlardan daha uzundurlar. D. Çocuklar kollarındaki ve bacaklarındaki ağrıdan şikayet eder. E. Büyüme ağrıları genellikle zararsızdır ve endişe nedeni değildir. Cevabımız A. Boyun uzaması yılda yaklaşık sekiz on santim civarındadır. dokuz. Sağlık Bakanlığı istatistiklerine göre yedi on dört yaş arası çocukların karşı karşıya kaldığı hastalıkların başında aşağıdakilerden hangisi gelmektedir? A. Üst solunum yolu enfeksiyonları, B. Ağız ve diş bakımı ile ilgili sorunlar, C. Kanser, D. Astım, E. Diyabet. Cevabımız B. Ağız ve diş bakımı ile ilgili sorunlar. on. Bilişsel gelişimi dünyanın zihinsel bir modelinin inşası olarak düşünmüş ve çocukların olgunlaştıkça bilişsel anlayışta değişiklik, değişiklikler meydana geldiğini ve bilişsel gelişimin dört evrensel evreden geçtiğini belirtmiştir. Bilişsel gelişim ile ilgili verilen açıklamalar hangi kuramcıya aittir? A. Freud, B. Piaget, C. Kohlberg, D. Bruner, L. Vygotsky. Cevabımız B. Piaget. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Testi yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki tıklayarak siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.